Mantı kokuyor. Selam arkadaşlar. Ee, bugün şey yapacağız. Honda'ya eklediğim şeyleri göstereceğim. Şimdi şu Honda var ya. Gelelim şuraya. Honda Team zaten üstte yazıyor, şaşırmayın. Kartal Garaj yazdım bir arkaya. Bir de rüzgarlık ekledim. Biraz şöyle tekerlekleri eğik yaptım. Yani biraz değil, tam full yaptım. A P P plaka ekledim. Ee, evet. Biraz saçma ama ben istedim yani. Şimdi bir girelim şuraya. Yeni motorlar falan aldım. Durun. Hatta göstereyim, göstermeyi unuttum. Hemen bir girelim şuraya. Gir. Şimdi ayarlamadan en pahalı motorunu aldım. Sonra diğerlerinden alabildiğim en pahalı turbayı aldım. Üçlü turba alamam, çok pahalı. Sport lastiği aldım. Yeni egzoz aldım. Eco ayarlama aldım. Fren aldım. Hızlı şanzıman aldım. Ara soğutucu aldım. Egzoz sesi, egzoz atışı aldım. Alabildiğim her şeyi aldım. Param da bitti bak. Her şeyi bitirdim. Bütün parayı, bütün. İşte. Şimdi aldığım motora bakın arkadaşlar. Bir aldığım motora bakın, bir de sesine bakın bakın. Bir ses gelecek. Şu an çok yavaş ilerleyeceğim bilerek. M'yi alayım. Bak M'de bile çok hızlı. Bak. Şimdi M'den D'ye geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi saniyede iki yüz hızı geçti. Oha! Arkadaşlar bu bir canavar. Vallahi canavar. Şaka maka değil. Ve freni de çok iyi. Arkadaşlar var ya. Ben bu arabayı satarım ha. Pazar yerini bulabilsem satarım vallahi. Durun hatta online yere girelim. Bir pazar yeri var mı falan. Başla ana. Bir online yere girelim. Şöyle.
Oha, adamın arabasını gördünüz mü? Durun ben bir yetişelim de. Oo, çarptı çarptı çarptı. İyi, bir şey olmadı. Durun arkadaşlar, geri vites alalım şuraya. Adamın arabası Porsche. Oha. Lan çok iyi, durun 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 durun. Acil şöyle bir şu dünya satışına gireyim dedim de. Oğlum bu araba ne? Ethan, bu araba ne? Çok iyi yapmışsın ha. Bu da çok iyi. Ama tekerlekleri biraz küçültmüşsün, onu söyleyeyim. Tekerlekler biraz küçük, bu tekerlekler biraz daha büyük. Mercedes'in markasına kadar yapmış adam. Uf. Kim yapıyorsa bak bu arabayı çok beğendim. Kral. Bu araba ne? Türk Hava Yolları. Uuu. Sana gelmediğim gün sanayideydim. Güzelmiş ha. Bak bayağı iyi söz. Vallahi güzel yapmışsın kardeşim. Bayıldım. Bir de şey ekleseydin, Türk bayrağı. Redo geç. Türk değil. Bunu da geç. Türk olanlara bakacağım. Ay gözlerim gözlerimi alamıyorum. Bu araba ne? Oha! Nissan G T R'a ne yaptın oğlum? Bir de Japon bayrağı takmış. Doğrusu Nissan'ı Japonlar yaptığı için. Çok parlak bir araba. Geçeceğim ben. Bayrak takmamış. Bayraksız bir şey takmış. Bunu da Türk yapmamış, o yüzden geçiyorum. Bunu da yapmamış Türk. Roket. Onu da Türk yapmamıştır. Retep de Türk yapmamış. Senior bak. Senior belki olabilir. Oha.
Çin. Çan Çin Çon var. Oo, Arap bir tane kardeşimiz çok güzel yapmış. Çok iyi. Bu videomuz bu kadardı. Aldığım şeyleri falan gösterdim. Bir de arabalara baktık biraz. Hiçbirini alamıyorum. Çünkü bakın. Gördünüz. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. İyi günler diliyorum.